Oğuz Yabgu Devleti Türgiş ülkesi topraklarında kurulmuş bir devlettir ki bölgede Oğuzlar başka bir devletle mücadeleye girmeden eski devletlerinin toprakları üzerinde yeni devletlerini kurmuştur. Fakat Oğuz boyları batıya göçleri esnasında Siri Derya boylarında Peçenekleriyle karşılaşmış, Salur ve diğer Oğuz boylarının saldırılarıyla Peçenekler daha batıya göç etmiştir. Peçeneklerin kökenine dair Oğuzlardan farklı bir Türk halkı oldukları ve Oğuzlar içinde Peçenek adlı boyun Oğuzlara karışan ana Peçenek kütlesinden kopan topluluklar olduğuna dair hipotezler bulunmakla birlikte Peçeneklerin ilk olarak Türgiş Kağanlığı'nda Oğuzlarla aynı bölgede Isıkgöl çevresi ve İli Nehri boylarında yaşaması ve döneme dair Peçeneklerle ilgili kayıtların kısıtlılığı kökenlerine dair karanlık noktalara yol açmaktadır. Tibetçe tercümesi günümüze ulaşan sekizinci yüzyılda bir Uygur elçisinin raporunda ilk defa Peçenek adı geçmektedir. Raporda Siri Derya bölgesinde Peçenek ve Hor halkları arasında silahlı bir çatışma kaydedildiği belirtilmektedir. Peçenekler Oğuzların bir parçası olabilir ya da bir parçası Oğuzlara katılmış da olabilir. Diğer taraftan Göktürk Devleti'nde yaşayan ve Töles olarak adlandırılan Türkçe konuşan halkın bir kısmının yeni boy birlikleri kurarak bağımsız hareket etmeye başlaması sürecinde ortaya çıkan Onok Konfederasyonu içine sonradan hangi boyların katıldığı ya da bu on boyun hangilerinin bölünerek Oğuzların yirmi dört boyunu oluşturduğu bilinmemektedir. Oğuz boylarının baskılarında Bizans İmparatoru yedinci Konstantinos tarafından onuncu yüzyılın ortalarında yazılan De Administrando Imperio adlı kitapta Peçenekler dokuzuncu yüzyıl ortalarında Yayık ve İdil Nehri boylarına, Hazarların kuzeyine sekiz boy ve bunlara bağlı kırk oymaktan oluşmuş olarak yerleşmişlerdir. Bu bölge ayrıca Baltık Denizi'nden Harezm'e ulaşan ticaret güzergahının da üstünde olup Hazarların da denetimindeydi. Fakat Peçenekler Hazarlara boyun eğmeyerek ticaret kervanlarına saldırıyor, Hazarlar da Peçenekleri bölgeden sökmek için akınlar yapıyordu. Hazarlar Peçeneklerle mücadelede Oğuz Yabgulu'ndan destek istemiş, Oğuz ve Hazarlar birleşerek Peçenekleri bir kez daha batıya sürmüş, Peçenekler ise onuncu yüzyılın sonlarına doğru Dinyeper ve Don nehirleri arasına göç ederek burada bulunan Macarları daha batıya göç etmeye zorlamıştır. Henüz yüz yıl geçmeden Oğuzlardan kopan ve bölge halkları tarafından Uz olarak adlandırılan boylar Don Nehri'ni geçerek Peçeneklere bir kez daha saldırmış, Peçenekler ise Macarları bir defa daha yenilgiye uğratarak Tuna boylarına yerleşmiştir. Daha sonraki süreçte Peçeneklerin bir kısmı günümüz Macaristan'ına yerleşerek Macarlaşacak, bir kısmı ise Bizans'a akınlar yapmaya devam edecek, bazı Peçenek boyları Bizans tarafından Makedonya'ya yerleştirilirken bazı boylar ise Bizans'a paralı asker olarak hizmet edecektir.
Ebul Gazi Bahadır Han'ın Secere-i Terakime adlı eserinde Oğuzların saldırısından kaçmayıp onlara tabi olarak eski yurtlarında kalmayı sürdüren Peçeneklerin özellikle Salurların arasına karıştıkları ve Oğuz Peçenek karışımı olarak içki Salır boyunun ortaya çıktığını belirtirken onuncu yüzyılın ikinci yarısında adı bilinmeyen bir yazar tarafından hazırlanan Hudut el Alem adlı kitapta yazar Peçenekleri Hazar ve Türk Peçenekleri olmak üzere ikiye ayırırken Hazar Peçeneklerinin daha önce Türk Peçeneklerinin bir grubu olduğunu belirtmektedir. Ana Oğuz kitlesinden kopan Uzlar ise doğudan gelen Kıpçakların saldırılarıyla Dinyeper'in batısına yerleşmiş, on birinci yüzyılın ortalarında Kiev Ruslarıyla mücadele etmişler. Bu çatışmalar esnasında Kıpçakların akınlarıyla tekrar göç ederek Tuna boylarına yerleşmişlerdir. Uzlar da tıpkı Peçenekler gibi bir güzergah takip ederek Balkanlara gelecek ve kaderleri de Peçeneklerden farklı olmayacaktı. Tuna boylarındaki uzlar salgın hastalıklar, Peçenek ve Kıpçak akınları ile zayıflarken uzları oluşturan Oğuz boyları ve urukları kendi kaderlerini tayin etmeye başlamış, tıpkı Peçenekler gibi bir kısmı Macarlara karışarak Macarların Orta Avrupa'da güçlenmesine katkı sağlamış ve Macarlaşmış, bir kısmı Bizans'tan yurt istemiş ve Balkanlarda çeşitli bölgelere yerleşmiş, bir kısmı ise kuzeye dönerek Kiev Knezliğine paralı asker olarak hizmet etmiştir. Malazgirt Savaşı esnasında Bizans ordusunda Peçenek ve Uz paralı askerler de yer alırken Uzlar savaştan önce, Peçeneklerin bir kısmı ise savaş esnasında Selçuklu ordusuna katılmıştır. Günümüzde Oğuz dil grubundan bir dil konuşan ve sayıları üç yüz bin civarında olan Gagauzların atalarından birinin Uzlar ya da Oğuzlar olduğu düşünülmektedir.